Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Başarılı oyuncumuz, güzeller güzel oyuncumuz Deniz Baysal'dan göz kamaştırıcı muhteşem görüntülerle yeni bir video ile daha yine sizlerle beraberim.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Güzeller güzel oyuncumuz göz kamaştırıcı en keyifli görüntülerini, en özel karelerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Bizler de bu muhteşem görüntüleri sizler için en güzel videolar haline getirip sunmaya devam edeceğiz arkadaşlar.
I thought I would never be fine.
Kanalıma destek olmaya, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
I strive just to say I'm alright.
Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.